Dünyevi bir lezzette çok elemler vardır. Bir üzüm tanesini indirir, 10 tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır.
Çiçeklerin baksana ne güzel. Ana şu sarı ne güzel açmış. Valla kanal kenarında bir huzurlu bir yürüyüş yapacaktık. İleride bir davul zurna bir şeyler çalıyor ama.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Neler yapıyorsunuz, bize anlatır mısınız? Öğrencilerime Peygamber Efendimizle ilgili iyi bilgiler anlatıyorum.
Şimdi
Eşim harikasın. Teşekkür ederim. Bu sürprizini neye borçluyuz acaba?
bu sürprizini
Bugün de Ramazan sahur eşimden, ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Olsun, o da güzel bir başarı.
Fena değil.
Anne buradan korkuyorum, neden biliyor musun? Yere düşüyorum pisliklere. Düşmek istemiyorum.
Adam iki tane kızını getirmiş. Adam koşuyor. Kızları da skuterla beraber babalarına eşlik ediyor. Seviyorum bu adamların spor merakını. Ama sadece seviyorum. Havanın güzelliğinden istifade çocuklarla beraber şöyle bir bisiklet turu yapacağız şehirde. Hazır mıyız gençler?
Hazırız.
Hadi başlayalım bakalım. Hadi bismillah.
Tamam. Dünyevi bir lezzette çok elemler vardır. Bir üzüm tanesini yedirir, 10 tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır. Nasihat istersen ölüm yeter. Evet, ölümü düşünen bu dünyadan kurtulur ve ahiretini ciddi çalışır. İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife asliyesi iman ve duadır. Dünyevi bir lezzette çok elemler vardır.
Çiçeklerin baksana ne güzel. Ana şu sarı ne güzel açmış. Ama şu daha güzel duruyor. Ama en güzel çiçek burada. Bugün güzel bir iftar programı var. Çocukların gittiği Kur'an kursu iftar veriyor hem velilere bir de bize güzel bir gösteri sunacaklar. Az önce Vedat'ın ufak gösteriden kesitini gördünüz, dinlediniz. Akşam da canlı olarak hep beraber çocukların programını izleyeceğiz bakalım. Vallahi kanal kenarında bir huzurlu bir yürüyüş yapacaktık. İleride bir davul zurna bir şeyler çalıyor ama. Dur bakalım.
Ha. Afrikalı kardeşlerimiz. Afrikalı esmer kardeşlerimiz bir aktivite yapıyor. Sivas Sivas olalı böyle zulüm görmedi arkadaş. Bu arada şöyle bir manzarayı da çekelim.
Dünyevi bir lezzette çok elemler vardır. Bir üzüm tanesi yedirir, 10 tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır. Nasihat istersen ölüm yeter. Evet, ölümü düşünen bu dünyadan kurtulur ve ahiretini ciddi çalışır.
Ah, bir okul. Hadi içeri girelim. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Neler yapıyorsunuz, bize anlatır mısınız? Öğrencilerime Peygamber Efendimizle ilgili iyi bilgiler anlatıyorum. Ne kadar güzel. Peki seyircilerimize ne söylemek isterdiniz? Kul innema e'izukum bivahidetin en tekûmû lillahi mesna ve furada.
Orucu bozan durumlar.
Of ya, çok susadım. Kızım sabah seni su içerken gördüm ya, nasıl oruç olabilirsin?
Ne? Ben sadece yemek yiyebiliyordum.
Kızım hiç güleceğim yoktu gerçekten. Oruçta su içersen, yemek yersen, kan aldırırsan bozulmuş olur.
Ya ben bunu yeni öğrendim ama bunun bir cezası olacak mı? Çünkü ben 61 gün boyunca oruç tutmak istemiyorum.
Geldi geliyor derken bir Ramazan'ı da yavaş yavaş uğurluyoruz. Sofranızdan bereket eksik olmasın. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.